Değerli arkadaşlar, hatırlatmak isterim ki ilk önce yükselenimizi dinliyoruz ve ancak sonra güneş burcumuzu, yani bildiğiniz burcunuzu. Değerli oğlaklar, 2025 yılı size birçok açıdan cömert olacak. Adeta yeni sisteminizi, hayati ilgi alanlarınızın yeni merkezini tanımlama dönemi sona eriyor. Bu yıl kendinize bile farklı algılamaya başlayacaksınız. Hayatta ve etrafınızdaki dünyaya karşı merak ve iyimserlikle kendinizi aktif ve kendinden emin bir şekilde ifade edeceksiniz. Bu yıl her zamankinden daha fazla kendinizi denemek, daha fazla dikkat çekmek, hatta daha fazla konuşmak isteyeceksiniz. Mekansal ve felsefi yansımaları somut ve pratik eylemlerle etkili bir şekilde birleştireceğiniz bir yıldır. Kolaylık sağlamak için tahmininizi yaşamın ana alanlarına bölelim. İlk alan kendini gerçekleştirme ve kişisel başarıdır. Yıl boyunca geleceğin düğümü Kuzey Ay düğümü burcunuza olumlu açı yapacak ve 3. evinde yer alacak. Burcun 3. evi bilgiyi, ayrıntıları ve taktik planları sembolize eder. Burası öğrenmenin, hareketin ve dış dünyayla bilgisel temasın evidir. Karşı karşıya olduğumuz görevi gösteren Kuzey Karmik Ay düğümünün konumudur. Ve sizin durumunuzda bu yeni bir şey geliştirme, öğrenme görevidir. Bu tamamen yeni bir meslek olabileceği gibi hobileriniz ve ilgi alanlarınızla ilgili kurslar da olabilir. Bunlar hem bazı geniş bilgiler hem de spesifik uygulamalı becerilerle ilgili kurslar ve bilgiler olabilir. Bu yabancı bir dil öğrenmek, sürücü kursuna katılmak veya ezoterizm dünyasından bir şeyler öğrenmek olabilir. Yani asıl göreviniz gelişiminize yardımcı olacak, sizin için yararlı olacak mümkün olduğunca fazla bilgi almaktır. Bildiklerinizi ve kendinizin yapabildiklerini başkalarına öğretebilirsiniz. Yani başkalarına hangi alanda profesyonel olduğunuzu öğretebilirsiniz. Bu bir öğretmen veya danışman olarak profesyonel düzeyde olabilir ve bu aynı zamanda çevrenizdeki insanlara verilen akıllıca bir tavsiye olabilir. Bu aynı zamanda meslektaşlarınızın veya stajyerlerinizin mesleğinizin tüm sırlarını öğrenmelerine yardımcı olduğunuzda işinizde mentörlük yoluyla kendini de gösterebilir. 2025 size daha fazla hareket, daha fazla aktivite getirecek. Bu seyahat, iş gezileri veya sadece çok fazla koşuşturma yoluyla kendini gösterebilir. Bu kişisel varlığınızın gerekli olduğu çok sayıda durumu içerir. Yani bu yolculuklarının uzun ve mesafeli olması da şart değildir. Bu aynı zamanda şehrinizin etrafındaki gezileri de içerebilir.
Yani tam anlamıyla hareketsiz oturmadığınız hissine kapılacaksınız. Ayrıca bu yıl boyunca ikamet ettiğiniz yer, vatandaşlık, kağıt veya bazı mülk sahibi olma hakkınızla ilgili olabilecek her türlü belgenin hazırlanması sürecine aktif olarak katılabilirsiniz. Bunlar işinizle ilgili belgeler de olabilir. Bazı formları, raporları doldurmanız veya belge hazırlamanız gereken bir sektörde çalışıyor da olabilirsiniz. Bu aynı zamanda mesleğinizle ilgili niteliklerinize ilişkin belgelerle de ilgili olabilir. Bazı gecikmeler ve engeller de ortaya çıkabilir. Her şey yolunda gitmeyebilir hemen. Ama yine de ihtiyacınız olan belgeleri er ya da geç alabileceksiniz. Genel olarak bu yıl sizin için zihinsel ve entelektüel olarak çok aktiftir. Bu kendiniz ve dünya hakkında çok şey öğreneceğiniz bir yıldır ve sadece öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda bu bilgiyi pratikte uygulayabileceksiniz. Planlarınızı uygulayacağınız belirli pratik eylemlerle başarıya ulaşacağınız yıldır. Bazı işler, bazı görevler hacimli görünüyorsa, sorunu çözmenin anahtarını bulmak zor olduğunda ve bu sorunu çözmeye hangi taraftan yaklaşılacağı belli olmadığında o zaman bu yıl gerekli araçları bulabileceksiniz. Herhangi bir zor sorunu basit ve etkili bir şekilde çözebilirsiniz. Ve bu yılki planlarınız işinizi veya faaliyetinizin yönünü değiştirmeye içermese bile en azından çok daha büyük bir bilgi akışıyla çalışacaksınız. İşinizde yeni bir şeyler olabilir, yeni bir bilgisayar programı, yeni meslektaşlar veya tamamen yeni faaliyet alanları olacak. Bir sonraki sektör kişisel yaşamdır. Haziran 2025'ten Temmuz 2026'ya kadar olan dönemde, yani bir yıl boyunca fırsatları ve genişlemeye simgeleyen Jüpiter gezegeni tam da ortaklarınızın sektöründe yer alacak. Bu da bu yönde başarılı bir gelişme olduğunu gösteriyor. Bu ortaklık arayanlar için çok iyi bir zaman ve bu gerçekten aynı yolda olduğunuz bir kişiyle sizin için önemli bir buluşmanın kuvvetle muhtemel olduğu bir yıldır. Ve yeni partneriniz olan bu kişi parlak, ilginç ve karizmatik bir kişilik olacaktır. Ancak yine de ilk aşamadaki ilişkiniz sizin için kolay olmayabilir. Çünkü bu kişi sizin için mecazi anlamda bir öğretmen olacaktır. Ve ilişkiniz kelimenin tam anlamıyla size çok şey öğrenmeye zorlayacak. Ama bu kişinin kendisi değil, ilişkinizin doğası. Bu ilişki sayesinde kendinizi aşmış gibi görüneceksiniz ve bu hiç de bu kişinin sizi bazı kararlara veya eylemlere itebileceği için değil, hayır. Ancak bu o kadar parlak, karizmatik ve başarılı bir insan olabilir ki siz de onun seviyesine çekileceksiniz. Ayrıca bu sektördeki Jüpiter bize yabancı bir partner, uzaktan ziyarete gelen bir kişi Veya başka bir ülkede geçici olarak ikamet eden bir kişi hakkında da bilgi verebilir. Ayrıca bu kişinin işinin niteliği gereği başka bir ülkeyle, yabancı şirketlerle ilişkilendirilmesi söz konusu da olabilir ve Jüpiter'in ilişkilerinizin sektöründen geçtiği tüm bu dönem, yani Haziran 2025'ten Temmuz 2026'ya kadar olan süre bu yönde bir fırsat zamanıdır. Ve özellikle çok parlak bir astrolojik olayın gerçekleşeceği Ağustos 2025 Jüpiter ve Venüs'ün kavuşumudur. Sizin için de bu tam olarak ortaklarınızın sektöründe gerçekleşecek. Ve bu nedenle Ağustos 2025'te ya yeni bir tanıdık ya da kişisel yaşam sektöründe çok parlak bir olay yaşanması gerçekten kuvvetle muhtemeldir. Bir ilişki arayanlar için bu harika bir dönem. Mutluluğunuzu kaçırmayın sevgili oğlaklarım. Ocak ve Şubat 2025'te çift olanlar veya evli olanlar için Mars'ın gerilemesi ilişkilerinizin paylaşılan finans ve kaynaklarınızın sektörünü etkileyecektir. Para veya ortak mülkiyet konularında gergin anlar ve birbirlerine karşı iddialar yaşanabilir. Mart ayı boyunca ve Nisan 2025'in ilk yarısında Venüs gezegeni de geri harekette olacak. Bu partnerinizle olan ilişkinizin sektörünü etkileyecektir. Dolayısıyla bu birbirinize karşı dırdırların olabileceği bir zamandır. Partnerinizle etkileşim kurmanın yeni ve daha uyumlu bir yolunu geliştirmenin zamanı geldi. Bu ilişkinin daha uyumlu hale gelmesi için birbirinizle ilişkilerde yeni bir strateji bulabileceğiniz bir dönemdir. 2025 yılında evlenmeyi planlayanlar için Nisan ortası öncesi pek uygun değildir. Çünkü ilk olarak Ocak ve Şubat aylarında az önce bahsettiğim gibi Mars gezegeni geri harekette olacak. Bu da bu zamanda bir evlilik gerçekleşirse böyle bir çifte çok fazla kavga ve yanlış anlama yaşanacağını gösteriyor. Daha sonra da Mart ayından Nisan ortasına kadar Venüs gezegeni de geri harekete başlayacak. Bu da bu dönemde bir evlilik gerçekleşiyorsa çok az anlayış olabileceğini de gösteriyor. Ayrıca bu böyle bir çiftin mali refahı için pek de iyi bir işaret değil. Bu nedenle bu yıl Nisan ortasından sonra evlenmek çok daha iyi olur. Bunun için de en iyi ve en uygun zaman Ağustos ve Ekim 2025'in. Tam bir kesinlik ve netliğin olmadığı bir ilişki içinde olanlar için acele etmemeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bu yıl yıldızların size sunduğu harika fırsatlara odaklanmak daha iyi. Gelişim sınırlarınızı genişletme, başarı ve kendini gerçekleştirme fırsatlarına odaklanın bu yıl ve şüphesiz ortaklık ilişkileri de gelişecektir. Ve eğer ilişkinizde belirli bir zamanda karşılıklı sorumluluk yoksa, o zaman partnerin kendisi 2025'te bu konuyu gündeme getirecek ve ilişkinizi daha yüksek bir seviyeye taşımak isteyecektir. Satürn gezegeni 4. evinize girer girmez, ki bu kısmen 2025'te gerçekleşecek, partnerinizin kendisi bundan bahsedecek, bundan da emin olabilirsiniz. Çünkü Satürn gezegeni ciddi olan her şeyi destekler. Bir sonraki sektör iş ve kariyerdir. 2025 yılı iş konularında gelişme, kariyer gelişimi veya kendi işinizi geliştirme açısından oldukça uygundur. Bu yıl etki alanınızı, ilgi alanınızı genişletme yılıdır. Yeni bilgi, beceri veya paha biçilmez deneyim edinebileceksiniz. Kuzey Karmik Ay düğümünün 3. evinizden geçişi bu yıl yeni bilgiler, yeni beceriler kazanacağınızı ve bunun iş konularında gelişmenize yardımcı olacağını gösteriyor. Bu profesyonelliğinizi geliştireceğiniz ve işle ilgili bağlantılarınızı genişleteceğiniz bir yıldır. Ve burada sadece yüzeysel bilgiye sahip olmak değil, yaptığınız işin tüm ayrıntılarını araştırmak ve tüm nüanslarını bilmek çok önemlidir. Bu farklı insanlarla çok fazla iletişim kurmanız gereken bir yıl. Bu bilgiyle çalışmak olabilir, insanlarla, müşterilerle çalışmak olabilir ve burada yalnızca bazı spesifik ve gerçek konular hakkında konuşabilmek değil, aynı zamanda müşterilerinize işin tüm özünü aktarabilmek çok önemlidir. Kelimenin tam anlamıyla çalışanlar için ticari faaliyetler, aracılık hizmetleri ve danışmanlık alanında çalışanlar için bu yıl oldukça avantajlı bir yıldır. Kendi blogunu, YouTube kanalını işletenler veya kendi işini geliştirenler için bu işlerini geliştirmek için oldukça uygun bir zamandır. İşletmeniz için yeni fikirler ve yönlendirmeler burada görünebiliyor. Kendi işinizi yönetiyorsanız bu yıl size genişleme için harika fırsatlar sunacak. Bu yeni çalışanlar, yeni sözleşmeler, yeni ortaklar, yeni hizmetler veya yeni ürünler için geçerlidir. Birisi ihracat veya ithalatla da çalışma fırsatına sahip olabilir. Zihniniz bu yıl boyunca o kadar çok düşünce ve bilgiyle meşgul olacak ki bilincinizin o kadar genişlediğini hissedebilirsiniz. Bu düşüncelerin ve bu zihinsel enerjinin tam anlamıyla içeriden patladığı bir his olabilir. Burada da öyle bir nüans var ki işteki başarı, kariyer, kendi işinizin gelişimi bir şekilde etrafınızdaki insanlarla ne kadar etkili etkileşim kurduğunuzla bağlantılı olacaktır. Burada müşterilerinizi, meslektaşlarınızı veya üstlerinizi her zaman etkileyemezsiniz ve karşılıklı yarar sağlayan işbirliği yollarını aramak gerekli olacaktır. 2025'in ikinci yarısı müşteri akışını önemli ölçüde artıyor ve ayrıca gelir düzeyiniz de artacaktır.
Bir sonraki sektör ev, aile ve emlaktır. 2025 yılında burcunuzun ikamet yerinizi belirleme sorununu, eviniz, gayrimenkulünüz ve mülkünüzle ilgili sorunları çözeceği uzun bir dönem sona eriyor. Nerede yaşamak istediğinize ilişkin sorular tamamlanıyor gibi. Bu hem aile sorunlarına hem de akrabalarınızla ilgili sorunlara bir çözümdür sonunda. Bu yıl boyunca son 2 yılda çözebildiğiniz görevin yankıları hala duyulacak. Bu yıldan bu yana hala 4. evinizde bir tutulma var ama bu tabiri caizse bu sorunları çözmenin son aşamasıdır. Ancak henüz bu konunun tamamen kapandığı hissine kapılmayacaksınız. Çünkü bu yıl Mart ayında ve Nisan ayının ilk yarısında Venüs gezegeninin geri harekette olması aile ve emlak sektörünü etkileyecek. Aile içi ilişkilerde yeni bir sistem arayışının gerekliliğini gösteriyor. Bu ilişkilerinizi uyumlu hale getirmenin, akrabalarınızla, yakınlarınızla, ailenizle etkileşimde bulunmanın ve yeni aile hedefleri belirlemenin bir yolunu bulduğunuzu gösterir. Yani bir yandan aile, ikamet yeri ve gayrimenkul ile ilgili bazı küresel görevlerin çoktan çözüldüğünü ve burada zaten bir son nokta olduğunu anlayacaksınız. Ancak yine de tüm bunlar hala istediğimiz gibi değil, hala iyileştirmeyi ve varmış gibi geliyor yaşam koşulları veya aile içi ilişkiler. Yani burada hala gelişmeye yer var ama yine de bu konu artık 2 yıl önceki kadar gergin olmayacaktır. Ve son olan sektör finanstır. Yıl boyunca ve daha sonraki birçok yıl boyunca Güneş sistemimizin büyük transformatörü olan Plüton gezegeni gelirinizin ve kaynaklarınızın, varlıklarınızın sektöründe olacak. Bu gelir yaratma, gelir kaynağının kendisi veya genel olarak gelirinizin paradigması ile ilgili konularda bir değişikliği gösterir. Ve bu yıl burada bir karar vermeniz gereken bazı gergin noktalar olacak. Bu Ocak ayının başı, Nisan sonu ve Eylül ayında. Bunlar iş, büyük satın almalar veya yatırımlarla ilgili kararlar vermeniz gereken dönemlerdir. Plüton'un ikinci evinizden geçişi sizin için kelimenin tam anlamıyla sınırsız fırsatlar yaratır. Bu yalnızca mali durumunuzdaki hafif bir iyileşmeyle değil, aynı zamanda niteliksel olarak yeni bir seviyeye geçmeyle ilgilidir. Bu kazancınızın etkisinden çok daha yüksek olacağını gösteriyor. Bu yıl ortaklar ve müşterilerle ticari veya aracılık faaliyetleri yoluyla, hizmetlerin sağlanması yoluyla Karlı anlaşmalar ve sözleşmeler müzakere etme ve sonuçlandırma yeteneği aracılığıyla yeni etkileşimler nedeniyle geliriniz artacaktır. Ayrıca deneyim kazanarak ve niteliklerinizi geliştirerek hizmetlerinizin maliyetinin artılabileceğiniz için bu yıl boyunca size gelecekte önemli miktarda pasif gelir getirecek bir şey yaratabileceksiniz. Ama dikkat edin lütfen, Nisan ortası öncesi dönem yatırım için uygun değildir. Ancak hem de Mars hem de Venüs retrosundan çıktıktan sonra. Sevgili dostlar, yeni yılda önümüze yeni fırsatlar açılıyor. Cesaret ve yaratıcılık sadık yoldaşlarımız oluyor. Her gün benzersiz şanslar getirir ve kader size bilinmeyen ufukları keşfetme fırsatı verir. Kendinize ve yeteneklerinize inanın. Yeni yıl size her türlü başarı şansını verecektir. Mutlu yıllar dilerim sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.